Oo, evet. Şimdi hepinize merhaba. Evet, bugün sizlerle birlikte evet annelerimize ve babalarımıza ses, ses, sesleniyorum. Evet, bugün sizlerle en farklı şekillerde olarak nasıl evet, nasıl ve en komik yorumlar nasıl atılmış bunlara sizlerle birlikte değinmek istiyorum. Evet, genellikle genellikle arkadaşlar arkadaşlar evet, işte sosyal medyada veya WhatsApp'ta WhatsApp'ta aileme attığım en komik yorumları derlemek istiyorum. Ama tabii ki de bunların hepsinde belli bir dozu ve farklı amaçları var. E, evet, çok özel şeyleri de tabii ki paylaşmıyorum. Özel paylaşmalardan bahsetmemişken bile daha farklı olan kısımları var tabii ki. Onlar da olmuyor değil. Of. Çok o kadar yoruldum ki. Sen yoruldun mu? Bakın bu da yorulmuş. Her neyse, evet. E, e, şey, şimdi size en iyi on yorumu derliyorum. Bir numara, e, evet, bir numara. Evet, geçen sefer geçen seferlerde anne evet, geçen seferlerde anneme bana man- manavdan fiyat listesi verme görevi vermişti. Evet, manavdan alınacakları almamız gerekirken, evet, siz bunu biliyor muydunuz? Ben mesela evet. As, evet, açıkçası açıkçası ben maydanoz, evet, maydanoz ve semizotu arasındaki hala birbirine benzeyen birçok sebzeyi ayırt etmekte kar- kararsız kalıyordum. Bu yüzden de e, bu yüzden de bunların amacına olarak en farklı yerlerinden de hepimiz biliyoruz. Hüf, acaba diyorum bunlar neden birbirine benziyor? Evet, birbirine benzetme hormonu mu kullanıyorlar çiftliklerde? Hiç aklım almış değil. Neyse, evet. Başka bir düşünce olarak da şu. Genellikle, genellikle evet. Şey, şöyle sormuştum. Anne bunlardan hangisi semizotu, hangisi Arap saçı diye atmıştım. E, o, o da demişti ki e, oğlum semizotu ve Arap saçı ne ilgisi var? Bu evet, en önemli en önemli olan taze soğan. Hı? Taze soğan mı? Ben, ben de o zamanlar evet taze taze soğanı yuvarlak veya uzun o yeşil soğan olduğunu bilmiyordum. Ama yine de evet ama yine de bunların hepsinin de en kolay veya basit olan yanları elbette vardı. Açıkçası var ya, sebzelerin hala bir ayırt etmesi yine zor geliyor ama ben sizler için bunların hepsini ayarlamış oluyorum. Ve bir de ayrıca genellikle çok fazla yerlerde var ve bunların hepsini de ayırt etmesi yine hala birbirinden zor. Evet. Gerçekten hepimizi e, manavda zorlayan kısımlar budur. Evet, sizin de ayı- ayırt etmekte zorlandığınız sebze varsa bunu yorumlara yazabilirsiniz. Ben de bunları söylüyorum size işte. En zor olan kısımları hangisi, en değerlisi, sona gelen bana kaç olur gibi abuk subuk olan cümleler sormayın ama yine de. O zaman bay bay.